Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Şimdi bugün sizinle Neptün'ün Koç burcuna geçişini konuşacağız. Haftalıklarda söylemiştim bunu anlatacağımı. Şimdi iki bin yirmi beşin Mart sonunda geçiyor ve iki bin otuz dokuza kadar Neptün artık Koç burcunda devam edecek seyrine. Yani sizler için de aslında ekstra ekstra önemli olacak çünkü doğrudan etkiliyor, birinci evinizden geçiyor. Yani hayatında aslında büyük bir dönem başlıyor. Bu otuz Mart iki bin yirmi beşte senin burcuna geçmesiyle beraber on dört yıl boyunca seni derinden etkileyecek bir büyük dönüşümün başlangıcı olacak. Bu dışarıdan görünen kimliğinden tut, hayata karşı motivasyonlarına, sağlığından fiziksel görüntüne kadar birçok şeyi dönüştürecek bir süreç olacak. Bu bana doğrudan etki eder mi diyebilirsin. Aslında şöyle, kişisel gezegenlerinle bir etkileşimde olmadığı hal, olmadığı sürece hani on dört yıl boyunca seni bu alanlardan etkileyecek diyemeyiz. Bunlar senin haritandaki kişisel gezegenlerine değdikçe etkileyecek süreçler. Bunu o yüzden böyle hani şu an dinlediğini genel etkiler olarak alabilirsin. Şimdi Neptün burcuna geçişiyle birlikte kendi hakkında düşündüğün her şey değişmeye başlayacak. Eskiden çok net olduğunu sandığın konular bulanıklaşabilir. Kim olduğunu, neye inandığını, hayattan ne beklediğini yeniden sorgulayabilirsin. Bunu korkutucu gibi bir şey böyle düşünme. Çünkü bu bir kayboluş değil, aksine gerçek seni keşfetme süreci olacak. Ama önce bazı eski kimliklerini bırakman da gerekecek bu süreçte. Koç burcu nedir böyle genelde hani kim olduğun konusunda net birisindir. Bir şeyi istersen peşinden gidersin ama şimdi Neptün devreye giriyor ve sana şunu soruyor. Gerçekten istediğin şey bu mu yoksa sadece öyle olması gerektiği için mi böyle düşündün gibi bir sorgulama yetecek. Belki de bugüne kadar sana sen şöylesin diye yapıştırılan etiketlerden sıkılacaksın, sıyrılacaksın. Mesela hep cesur, güçlü, savaşçı olman gerektiğini düşündün. Ama içten içe yorulduğunu fark edeceksin. Bazen geri çekilmek, durmak, sadece akışta olmak isteyeceksin. Neptün seni yavaşlamaya, iç sesini dinlemeye de çağıracak. Bu süreçte ben buyum dediğin birçok özelliğinin aslında değiştiğini, dönüşmeye başladığında fark edebilirsin. İnsanlara yaklaşımın, duygularını ifade edişin, hayatla böyle kurduğun ilişki bile değişebilir bu süreçte. Daha duyarlı, belki daha sezgisel ve akışa güvenen bir versiyonuna da evrileceğini söyleyebiliriz. Ama Neptün bazen bulanık bir enerji yaratır demiştik. O yüzden kendi kimliğin konusunda net olmamak, başkalarının etkisinin altında kalmak gibi durumlarda yaşayabilirsin. İşte ben kimim sorusu zihninde yine sık sık yankılanacak sorulardan biri olacak. O yüzden kendi iç sesini duyabilmek için zaman zaman yalnız kalmaya, belki meditasyon yapmaya, belki sezgilerini, o içsel sesini duymak için Onlar için zaman ayırmaya ihtiyacın, yani bunlara özen göstermen gerekecek. Motivasyonlarını da değiştiren bir süreç olacak. Genelde hedeflerin net olabilir. Bir şeye karar verdin mi durdurulman zor olabilir. Ama şimdi Neptün devreye giriyor burada. O yüzden hedeflerini yeniden şekillendiriyor. Eskiden seni motive eden şeyler artık eskisi kadar cazip gelmeyebilir. Örneğin kariyerinde çok net bir hedefin varken bir anda ben gerçekten bunu mu istiyorum diye düşünebilirsin. Veya bir zamanlar tutkuyla bağlı olduğun şey artık seni heyecanlandırıp heyecanlandırmayabilir. Buralarda heyecanın gidebilir. Çünkü Neptün seni daha derin anlamlar aramaya da yöneltecek. Sadece maddi başarılar değil, ruhunu besleyen şeyler de önemli hale gelecek bu süreçte. Bu dönemde kendini yeni ilgi alanları keşfederken de bulabilirsin. Sanat, müzik, belki bilinçaltı konular, bu alanlara böyle psikolojiyle alakalı konular daha fazla ilgini çekebilir. Eskiden bana göre değil dediğin şeyler şimdi bambaşka kapılar açabilir sana. Ama yine de Neptün etkisiyle burada motivasyonlarda da hayattaki o önceliklerin, yapmak istediklerinde de dalgalanmalar olabilir. Bir gün çok büyük bir şeyle, böyle çok büyük bir heyecanla başlayıp ertesi gün tamamen ilgini kaybedebilirsin. O yüzden bu dönemde hedeflerini belirlerken de sadece mantığını değil, ruhunu da dinlemen gerekiyor. Yine birinci evine geçiş yaptığı için Neptün fiziksel görünüşünde de değişimler getirebilir. İmajını tamamen değiştirmek isteyeceksin belki. Daha yumuşak, belki daha mistik bir tarz ilgini çekebilir. Sert ve keskin hatların yerine daha akışkan, rahat ve doğal bir gönü-, görünüm isteyebilirsin. Vücudunun da hassaslaşması mümkün. Bağışıklık sistemini böyle hani zayıflatıcı etkisi olabileceğinden dolayı özellikle de enerjine dikkat etmen iyi olur. Yorgunluk, halsizlik gibi durumlar yaşayabilirsin. Belki stresini iyi yönetmen gereken durumlar yaşayabilirsin. Kendine iyi bakmak bu dönemde senin için oldukça önemli olacak. Şimdi Neptün'ün etkisi altındayken vücudunda hani su tutma, alerji, bunun gibi hassasiyetler de olabilir. Daha sağlıklı ve doğal beslenmeye yönelmek, bedenini dinlemek bu süreçte yine sana iyi gelecek şeylerden biri olur. Yaşadığın mekanla ilgili de bazı değişimler olabilir. Belki daha huzurlu, dingin, ruhunu besleyen alanlarda da bulunmak isteyebilirsin. Belki de deniz kenarında yaşamakla ilgili, doğayla iç içe olmakla ilgili daha fazla böyle senin aklını fikrini cezbeden konular gündemine gelebilir. Genel sağlık konusunda dediğim gibi bazı hassasiyet olabilir. Bu özellikle de bağışıklık sisteminin bu süreçte zayıflamasıyla alakalı olabilir. Yorgunluk, baş ağrısı, halsizlik gibi konuların gündeme gelebilir. Bazen de gerçek fiziksel rahatsızlıklarla psikolojik etkiler birbirine karışabilir. Örneğin bir gün kendini çok enerjik hissedip ertesi gün hiçbir neden yokken ortada bitkin hissedebilirsin. O yüzden zihinsel ve ruhsal sağlığı da ihmal etmemek önemli olacak. Yine Neptün'ün etkisiyle bazen ilaçlara, bazı maddelere, bazı böyle besinlere karşı da duyarlılığın artabilir.
Alkol, sigara gibi zararlı maddelerden uzak durmak, belki bunları hayatından çıkarmak için de güzel bir dönem olabilir. Aslında senin için tamamen farklı bir versiyonuna dönüştüğün bir süreç başlıyor. Ama bu süreç sabır gerektiren, bazen bulanık, bazen de büyüleyici bir yolculuk gibi olacak senin için. Kimliğini yeniden keşfetmeye başlayacaksın. Kendini eskiden tanıdığın kalıplarla hapsetmek, böyle onlara bağlı kalmak yerine değişime izin vermen gereken bir süreç olacak ve hedeflerinde esnek olman gerektiğini fark edeceksin. Çünkü Neptün bazen yönsüzlük hissi verebilir ama bu kötü bir şey değil dediğim gibi. Ruhunun gerçekten istediği şeyleri keşfetmen için sana bir yol gösterecek bu süreç ve bedenine de mutlaka iyi bakman gerekiyor. Enerjini doğru yönetmek için sağlıklı beslenmek, bol bol su içmek, su özellikle önemli olacak ve dinlenmeyi ihmal etmemek önemli. İç sesini de dinlemen yine bu süreçte senin için önemli olacak. Çünkü başkalarının etkisi altında kalmamaya dikkat etmen gereken, sadece kendin ne istiyorsun, asıl senin isteğin ne, bunları duyman gereken bir süreç. Neptün sana bir yandan büyük bir armağan sunuyor. Kendi ruhunu gerçekten tanımak gibi bir armağan. Bu süreci o yüzden en iyi şekilde değerlendirerek yeni bir sen yaratabilirsin. E şimdi de gelelim genel etkilerine. Biliyorsunuz ki Neptün yıllardır Balık burcundaydı. Hayallerimizi besledi, inançlarımızı şekillendirdi, bize bazen ilham verdi, bazense aslında büyük yanılgılar yaşat-, yaşattı diyebiliriz. Ama şimdi dediğimiz gibi oyun değişiyor. otuz Mart'ta Koç burcuna geçiyor ve burada artık hayaller, ilham, ruhsal farkındalık tamamen bunlar yepyeni bir boyut kazanıyor. Artık hayallerimizi içimizde saklayıp duramayacağız ve artık bir gün bir gün diye ertelediğimiz şeyleri gerçeğe dökme vakti geliyor hepimiz için. Ama bu süreç öyle pürüzsüz ve kolayca da olmayacak. Koç biliyorsunuz astrolojik döngünün ilk burcudur. Burası başlangıçları, cesareti, hareketi, ben olmayı aslında temsil eden yerdir. Neptün ise belirsizliği, çözülmeyi, belki ruhsal arayışları, bazen de büyük yanılgıları da anlatır. Şimdi bu ikisi birleştiği zaman bizi bambaşka bir yolculuğa çıkarıyor. Önümüzdeki yıllarda kendimize aslında sürekli şu soruyu soracağız. Ben gerçekten kimim, ne istiyorum? Ve Neptün Koç'a girdiğinde ise birçoğumuz hayatımızın yönünü sorgulamaya başlayacağız. Eskiden bizi motive eden şeyler anlamını yitirebilir. Eskiden çok net bildiğimizi sandığımız şeyler bulanıklaşabilir. Bu yüzden aslında önümüzdeki yıllar kimliğimizle alakalı büyük dönüşümleri de beraberinde getirecek. Daha bireysel, daha özgün ve daha kendimiz olmamız gereken bir dönem başlıyor. Zorlayıcı kısmı ise şu olacak: Neptün'ün etkisi altındayken kim olduğumuzu net bir şekilde görmek kolay olmayacak. Bir gün kendimizi büyük bir idealin peşinde giderken bulabiliriz ama ertesi gün bu ideal aslında Aa, bize ait değilmiş diyebiliriz. Bunu fark edebiliriz.
O yüzden sürekli ben kimim, ne istiyorum, neyin peşinden gidiyorum soruları dediğim gibi bolca aklımızı kurcalayacak. Özellikle de önümüzdeki yıllarda dış dünyadan gelen yönlendirmelere karşı ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Neptün Koç'un liderlik enerjisiyle birleşiyor ve güçlü görünen ama aslında gerçekliği olmayan ideolojiler, sahte kahramanlar, yanıltıcı liderler, bunların hepsi bu dönemde ortaya çıkacak. İnsanlar, hepimiz, biz aslında böyle toplum olarak kendimizi bir şeye adamak istiyoruz belki ama farkında olmadan bir hayalin, bir yanılsamanın peşine de düşebiliriz. Bunun için de ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Dışarıdan gelen sesleri değil de kendi içimizdeki sesi dinlemeye yönelmemiz gerekiyor. Kendi hayalimizi gerçekleştirmeye cesaretimiz var mı? Ve bizi biz yapan şeyin ne olduğunu bulmak ve onun peşinden gitmeye cesaretimiz var mı? Bu bizim için çok daha önemli olacak. Yani aslında rüyalarını başkalarına teslim etme, onu kendin gerçekleştir mesajı veriyor burada. Neptün'ün bu Koç burcundaki etkisi aslında iki şekilde, iki farklı şekilde ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bazılarımız için bu dönem inanılmaz bir ilham kaynağı olacak. Yeni başlangıçlar, hayalleri gerçeğe dönüştürmek, bunlar için harekete geçme dönemi olacak. Özellikle de yaratıcı alanda çalışan sanatçılar, işte daha böyle spiritüel konular ya da daha ruhani konular dediğimiz bunlarla ilgilenenler için bir yenilenme süreci olacak. Ama diğerlerimiz için bu dönem tam bir kaos olabilir. Ne yapacağını bilememek, sürekli bir şeylerin eksik olduğunu hissetmek, belki hayata dair bir yönsüzlük hissetmek. Buralarda bir hedefi olmayanlar aslında kaybolabilir. Bunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bu süreçte belirsizlikle nasıl başa çıkacağımızı da öğrenmemiz gerekiyor. Özellikle de Koç burcunun o sabırsız, aceleci doğası var ya, bunu düşünürsek eğer Neptün burada sabırsızca aradığımız şeyi hemen bulamayacağımızı da gösterecek bize. Hemen harekete geçmek istiyoruz belki ama hangi yöne gideceğimizi bilmiyoruz. O yüzden önce içimize dönüp gerçekten ne istediğimizi keşfetmemiz şart olacak. Bu süreçte ise en büyük tuzak başkalarının hayallerine kapılıp gitmek. Çünkü Neptün'ün enerjisiyle bazen kendimize olmayan bir hay- hayal, kendimizle alakalı, kendimize ait olmayan bir hayalin peşinde de koşabiliriz. Sadece trend olduğu için bir şey yapmak ya da sadece biri önerdi diye işe girmek, sadece çevremizdekiler istediği için onların istediği bir hayatı seçmek gibi yanılgılar da olabilir. Ama sonra böyle bir gün uyanıp Aa, ben buraya nasıl geldim de diyebiliriz. O yüzden kendi hayalimizin ne olduğunu keşfetmek bu dönemin en büyük derslerinden biri olacak hepimiz için. Bir yandan Neptün'ün bulunduğu burçta kolektif bilinçte de büyük değişimler yaratır. Önümüzdeki yıllarda özellikle ruhsal arayışlar çok çok daha fazla ön planda olacak.
Eskiden büyük toplulukların bir parçası olarak yapılan aslında çalışmalar artık belki daha bireysel ve daha özgün bir hale de gelecek. Kendi yolumuzu çizmek isteyeceğiz dediğim gibi ve meditasyon, işte enerji çalışmaları, bu tarz şeyler belki kendi tarzımızda hayatımıza çok daha fazla girmeye başlayacak. Bir yandan Koç burcunun öncülük enerjisi vardır. Bu da o yüzden yeni ruhsal akımların, yeni böyle bunlarla alakalı doğabilecek süreçlerinde olacağını gösteriyor. Belki bugüne kadar hiç düşünmediğimiz bir manifest tekniği, belki bir farkındalık uygulaması. Bunlar da yine bu dönemde popüler olacak şeyler olacak. Bu süreçte herkesin kendi inanç sistemini yaratma eğilimi olduğunu da göreceğiz aslında. Yani artık herkesin bir kendine ait gelişim yolu olacak ve herkes kendi yolunun lideri olmaya çalışacak. Bunun hem güzel hem de dikkat edilmesi gereken de bir yanı var. Çünkü bu süreçte fazla bireyselleşmek bir yandan gerçeklerden kopmayı da getirebilir. Şimdi on dört yıl boyunca sürecek bu ve bu yıllar hepimiz için yeni bir kimlik yaratma süreci olacak. Hayallerimiz, gerçeklerimiz, bunların arasındaki o netlik, bulanıklık, bunlar çok önemli olacak. En iyi şekilde değerlendirmek için peki ne yapalım genel olarak derseniz de kendi hayalini gerçekleştirmeye odaklan. Çünkü başkalarının peşinde gitmek yerine gerçekten ne istediğini keşfederek onun için harekete geçmek önemli olacak. Bir yandan bilinç altındaki o seni sınırlandıran, seni olduğun yerde tutan inançlarını fark edip onları dönüştürebilirsin. Ve lideri dışarıda aramayı bırak. O lider çünkü senin içinde. Dışarıdaki o manipülasyonlara, sahte ideallere karşı da dikkatli ol lütfen. Bunlar çünkü gerçek dışı. Yanılsamalarla işte o gerçeği ayırt etmeyi buralarda öğreneceğiz. Sadece belki güzel gözüktüğü için, sadece birileri inandığı için bir şeye inanma. Gerçekten hissediyor musun, hissetmiyor musun? Buna bakman önemli olacak. Belirsizlik içinde kaybolmaktansa adım adım ilerlemek yine bu sürecin en önemli öğretilerinden biri olacak. Her şeyi bir anda hemen çözmek zorunda değiliz. Önemli olan kendi isteğimiz, kendi ideallerimiz ve kendi düşüncemiz için harekete geçmek. O yüzden Neptün Koç da bize diyor ki artık hayal etme zamanı değil, o hayallerini somut gerçeklere dönüştürme zamanı. Bunun için adım at, önce ol ve kendi hayalini, kendi hayatını, kendi istediğin alanı kendine yarat diyor. Bu hepimiz için önemli bir süreç. Şimdi hem genel etkilerinden hem e, burca özel etkilerinden bahsetmiş olduk. Burada dediğim gibi bizim için önemli olan o kendimizin peşinden gitmek, kendi o içimizdeki gücü bulmak olacak. Ve burada aslında Satürn Koç'un da buraya geçmesiyle birlikte işler daha da değişecek. Onu o videoda anlatırım. Ama dediğim gibi bu dönem hepimiz için aslında o içimizdeki lideri bulmakla, dışındaki yansımaları ayırmakla alakalı olacak. Umarım kolaylıkla geçer. Umarım böyle çok e, yara almadan atlatabileceğimiz süreçler olur bunlar. Büyük, büyük genel olarak, toplum olarak.
Biz kendimizi değiştirdiğimiz zaman çevremiz değişecek. Bunu da hiçbir zaman unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.